Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle son dakika gelişmeleri var. Yine oyunlar, yine tuzaklar hepsi üst üste gelmeye devam edecek. Biz bunları neden anlatıyoruz? Niye anlatıyoruz? Piyasada yaşanacak olumsuzlukları ve akabinde gelecek yükselişleri kaçırmamak adına düşüşleri fırsata, yükselişleri de sat fırsatına, kâra çevirmeye, yani kâr realize etmeye yönelik fırsatlar olduğu için hepsini tek tek anlatmaya, elimden geldiğince dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Dolar tarafının kritik başlığı arkadaşlar, özellikle Bakan Nebati finansman paketini ve önlemleri cumartesi gün açıklayacak. Özellikle artan fiyatlar, ürünlerdeki fiyat artışları vesaire, bunların nasıl önüne geçileceği konuşulacak. Ve aynı zamanda bir altın modeli yastık altındaki ürünlerin piyasaya, ekonomiye kazandırılması yönünde bir çalışma olduğunu ve bunu cumartesi günü açıklayacağını belirtti. Diğer yandan Merkez Bankası'nın rezervlerinde bir artış haberi var. Yani piyasaya özellikle ılımlı haberleri veriyorlar. Şimdi ben burada düşünmeye başladığım nokta şu arkadaşlar. Zaten dolar tarafında bir düşüş beklentimiz var. Yani dolarda yatay seyir devam edecek. Çünkü yabancılara da vermiş olduğu sözler var. İçeride şirketlere verilmiş sözler de var. Bir şekilde bu kuru baskılamaya devam edeceklerini zaten söylediler. Ve özellikle Ocak-Şubat'ta yükseliş beklemediğimizi, hatta düşüşün de gelmesi gerektiğini defalarca konuştuk. Bunun için mücadele devam ediyor arkadaşlar. Yine geri çekilmeye fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Ama beni düşündüren nokta, tuzak olabilecek nokta diye konuştuğum yer, özellikle düşündüğüm arkadaşlar şudur. Şimdiye kadar böyle paketler önceden açıklanmadı. Yani Cumhurbaşkanı çıktı bir açıklama yaptı, Merkez Bankası Başkanı çıktı bir açıklama yaptı vesaire. Birdenbire fiyat yükselişleri de fiyat düşüşleri de birdenbire bir akşam ansızın oldu. Neden şimdiden cumartesi işaret ediliyor? Neden cumartesi gün bu paketin açıklanacağı söyleniyor? Bunu gerçekten ben düşünmüyor değilim. Bu konu yarın daha da netleşecektir arkadaşlar. Piyasadaki hareketlilikleri takip edeceğiz. Diğer yandan özellikle ABD'de beklentilerin üzerinde bir enflasyon var. 7,3'ün üzerinde 7,5'lik bir enflasyon geldi. Günlerdir ben Perşembe'ye işaret ediyorum. Günlerdir Perşembe'ye işaret ettik. Ben Perşembe'ye işaret ettiğim zamanlarda gram altın 770 seviyesindeydi. 800 seviyesine kadar geldi, dayandı Perşembe gününe kadar. Yani arkadaşlar bu süreç zarfında özellikle bir haftalık süreçte 30-32 lirayı bulan, kar marjı yakalayan kardeşlerim zaten benim ne söylemeye çalıştığımı, ne anlatmaya çalıştığımı anlıyor. Ama adam gelip tabii ki Altın 798 lira olduktan sonra videoyu dinlediyse tabii ki yükseliş olduğunu göremez. Burada kritik nokta şu an için dolar arkadaşlar. Doları konuşalım, sonra altın onsa detaylıca değineceğiz. Bugünkü haber akışından ABD enflasyondan nasıl etkilendiğini altının bizzat inceleyeceğiz arkadaşlar. Baktığımız zaman şu an dolar özellikle 13.54 seviyesinde işlem görmeye devam ediyor. Ne dedik? 13.63 seviyesi bizim üst seviyemiz. Bu bölgenin üzerinde kalmazsa yükselmez abi dedik. Bakın 13.63 bölgesinin üzerine sadece çıkıp inmiş arkadaşlar. Hiç durmamış, o bölgede kalıcı olamamış. Ya bu bölgede kalıcı olamıyorsa tekrar satış baskısı başlayacaktır ve dün dedim ki özellikle 13.44 bölgesine kadar geri çekilme çok normaldir dedim. O bölgeyi şu an için görmedik ama tabii ki ABD piyasaları açıldıktan sonra nasıl bir hareketlilik olacak onu da yakından takip edeceğiz. Yarın hafta kapanışı önemli. Yine dönüp dolaşıp 13.50 seviyesinde mi kapatacak? Kritik nokta bu zaten arkadaşlar. Haftalardır dön dolaş dön dolaş, 20 kuruş yukarı 20 kuruş aşağı, yani yatay seyir devam ediyor. Yatay seyir devam ediyor. Devam da edecek. Altın ons tarafında özellikle beklediğimiz yükseliş geldi. Perşembeye kadar yükseliş dedik ve bugün ABD piyasalarının açılmasıyla beraber özellikle altın onstaki fiyatlamaları da takip edeceğiz. Altın ons kritik arkadaşlar, çünkü Mart ayını işaret ediyor FED. Mart ayına kadar bir şekilde altın ons kıyı kıyı yükselişini devam edecekler. Kafasına vururlar, 40 dolar düşürürler. Sonra tekrar 50 dolar yükselir. Aradaki yani koya koya gider arkadaşlar. Bu bir süreç daha böyle devam edebilir altın onsta. Ama dolar için özellikle bu Merkez Bankası Başkanı'nın açıklayacağı paket vesaire derken pazartesi doları bir aşağıya çekme operasyonu olur mu? Elbette olur. Zaten bizim ortalama alanımız ne arkadaşlar? Uzun zamandır takip eden kardeşlerimle 12.35, 12.40, yani 12.30, 12.40 bandında bir seviye bizim ortalama alanımız. Bu seviyeye kadar düşmesi hiçbirimizi korkutmaz. Elimizde duran TL'lerle özellikle altın tarafında yeni yatırım yapacak kardeşlerime bir fırsat doğurabileceğini hep konuştuk, hep söyledik. Ve gram altın içinde 800 TL bölgesinin üzerinde kalıcı olamadığı sürece düşüş kaçınılmazdır dedik. Yani arkadaşlar ben sürekli şunu dedik bunu dedik diye söylemek istemiyorum ama piyasadaki hareketlilik bu yönde arkadaşlar. Düşüşü ben aylardır anlatıyorum. Bu düşüşün olma ihtimalini söylüyorum. Yalnız ara dönemlerdeki yükselişleri de kaçırmayın diye özellikle önemli günlere dikkat çekiyorum ki siz bu yükselişleri kaçırmayın. Ama genel anlamıyla mantalitenin ne olduğunu zaten sürekli takip eden kardeşlerim çok iyi biliyor ve beni net bir şekilde anlıyorlar. Altın ons tarafına değinecek olursak arkadaşlar, dünkü videoda arkadaşlar söylediğim nokta şuydu. Özellikle 1825 bölgesine, bu çizdiğim alanın ortalama bölgesine gelen yerin bu bölgenin üzerine çıkmak isteyeceğinden bahsetmiştim. Bu bölgenin tepe noktaları yine söylüyorum 1850, 1858 dolar aralığına kadar bir atak yapması çok muhtemel bir senaryodur. Bugün enflasyonun yüksek gelmesine rağmen bir baskılama söz konusu. Lakin buradan tekrar bir atak yapması, işlem görmeye başladıktan sonra ABD piyasalarında yukarı yönlü bir atağın gelmesi elbette mümkün olabilir. Çünkü bir tepki illaki verecek. Bu piyasalar, bu hareketlilikler çok normal. Böylesi günlerde aşağı yukarı hareketler yön bulunana kadar devam eder. Sonrasında FED tarafından gelecek açıklamalar dikkate alınır. Powell'ın yapacağı konuşmalardan bahsediyorum tabii ki. Bu zaman içerisinde rayına oturan bir sistem haline gelir. Yıllardır bu piyasayı anlatıyorum. Yıllardır altından, dolardan, gümüşten bahsediyorum arkadaşlar. Şu an çok kritik bir döneme geldik. Dünya enflasyonla boğuşmaya devam ediyor. Enflasyonla mücadele sert bir şekilde ülkeleri yıpratacak. Çok yıpratacak yani sert bir şekilde de mantığım, mantalitem budur. Bu yıpranmadan herkes payına düşen alacak. En çok da özellikle söylüyorum ya, gelişmekte olan ülkeler alacak. Çünkü kırılgan ekonomiye sahibiz ve özellikle kur korumalı mevduat sisteminin artık oturması gerekiyor. Yani ömür boyu gitmesi gerekiyor. O sistem bir hani ayağına taş değmesin derler ya insanın. Ya bir önüne sekme, sekteye uğrasın. O zaman işte yokuşa çıktığında dolardaki yükseliş sert olur. Maalesef korkumuz o. Ama şu an giden yatay seyirden hepimiz memnunuz. Gayet memnunuz. Keşke yatay gitsin. Bu yeni açıklanacak paketlerle geri çekilmeler olsun. Herkes işini gücünü görebilsin. Belli sistemler otursun. Çünkü arkadaşlar insanlar bu enflasyon ortamında mutlaka altına, dolara bir şekilde kaçmaya devam edecektir. Bu piyasada sizlere söyleyeceğim nokta özellikle cumartesi günü dolar tarafına gelecek müdahaleyi pazartesi itibariyle piyasalarda görebiliriz. Onun da tuzak mı yoksa gerçekten güzel bir sistem mi açıklanacak? Onu da zaman içerisinde taşlar yerine oturdukça yarınki videoda, cumartesi günkü videoda net bir şekilde konuşuruz arkadaşlar. Şu an için genel beklentilerim, söyleyeceklerim bu yönde. Hafta başından beri aldığımızda 1792 dolarlardan özellikle bugün 1837 bölgesine kadar yükselen bir altın ons beklentimi herkes gördü arkadaşlar. Perşembeye kadar bu yükselişin nasıl devam ettiğini, hatta bu bölgenin bir zirve noktası, bir pik noktasının da olması gerektiğini konuşmuştum. Bu zirve noktasını şu an için yedirmediler. 1836 bölgesinden döndü ama akşam saatlerinde belki siz bu videoyu izlerken piyasada bambaşka hareketler, hareketlilikler olabilir. Şu an için özellikle yeni alım yapacak kardeşlerimin dolar taraflı bir Merkez Bankası müdahalesiyle fırsatlar doğar mı onu yakından takip edecek, onu kovalayacak hem altında hem gümüşte. Bu fırsatların geleceğini de ben zaten düşünüyorum. Benim beklentilerimin bu yönde olduğunu biliyorsunuz. Gümüşe de kısaca değinmek istiyorum. Gümüş arkadaşlar belirttiğimiz bölgenin üzerinde kalıcı olamadı. Bu bölgede kendisine yer arıyor. Arkadaşlar dediğim gibi Merkez Bankası'nın müdahalesi ve açıkladığı paket gerçekten tutarlı bir paket olursa burada alım fırsatı verecek düşüşler mutlaka gelecektir. Yani Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamayı beklemekte fayda var. Tabii ki elinde TL bulundurmak önümüzdeki haftaya girişte Lehinize olabileceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Çünkü bu bölgeler kritik bölgeler, o kadar paket vesaire görüşme müdahale derken düşüş olmazsa zaten arkadaşlar durum gerçekten ciddi, durum gerçekten kritik, daha yüksek fiyatların gelmesi kaçınılmaz olacaktır diyerek sözlerime son vermek istiyorum. Yorumlarla desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hala abone olmayan kardeşlerimin de abone olmalarını bekliyorum. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.